Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte odamı tanıtacağım. Merdivenlerden şöyle çıkıyorsunuz. Burası değil, benim odam burası. Çok hızlıca tanıtmak istiyorum hemen size. Burası böyle. Sonra burası böyle, burası böyle. Burada pulmiş var, balığım. Burası böyle, çekmeceler burası. Yani odam çok büyük değil benim işte. Anlayın. Şurası böyle yatağım. Burası böyle, ışığım var bir tane. Şu ışığımı çok seviyorum. Çok güzel. Yani odama da uyuyor. Burası böyle. Sonra burası böyle. Arkadaşlar şu dışarıya da bayılıyorum. Çok seviyorum dışarıya bakmayı yani. Çünkü kameradan çok güzel gözüküyor. Burası da yine öyle gözüküyor. Bir de benimkisi havuzu görüyor. Şu şekilde. Burada burası böyle. Hemen burası böyle. Burası böyle, burası böyle. Burada dolabım. Burayı açıp kapamak çok zor. Onu gösteremeyeceğim. Sonra şurası şöyle. Burası böyle. Burayı gösterdim. Yani benim odam kısacası çok güzel. Bence yani, sizce. Dışarısı da şu şekilde gösterdiğim gibi ne göstereyim. Manzarayı görüyor bizimkisi. Çok güzel. Benim sonra şurada şeyim var. Ve şunların arkasında şöyle ışıklar var. Kumandayla çalışan. Evet arkadaşlar, odam bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.